Allah cennet-i firdevsinde
Selam ileteceğim.
Selamê Xwedê lê bî. Wanê wî dibe.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde gerçekleştirilen arama tarama faaliyeti sırasında görev başında metan gazına maruz kalarak şehit olan piyade sözleşmeli er Celalettin Uyanık için Bitlis'te düzenlenen cenaze törenine katıldı. Bakan Uraloğlu, "Aziz şehitimize Allah'tan rahmet, milletimize başsağlığı diliyorum" ifadesini kullanırken şehit annesi Kevi Uyanık, Bakan Uraloğlu aracılığıyla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Kürtçe selam gönderdi.
Kahramanlar diyarı mutlu.
Size kurban olurum diyor Sayın Bakanım.
Size kurban oluruz. Allah razı olsun. Sen vatana
Maşallah, maşallah, maşallah.
Canê Şêxê min.
Ev jî Nevî Xewse. Xaltê me ye, xaltê Seyîd Ana Nevî Xewse milletvekilî me ye. Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Canê ve
Halatê kere, ev waliyê me ye, dojî bate bû.
Vatanê yarê min diye Xwedê min qurban Xwedê
Tamam. Tamam.
Canê ve sax bî.